Şimdi oluşturduğumuz analizden bir hasta dosyasını açarak hasta dosyası üzerindeki sefalometrik film üzerinden analizimizin ölçümlerini gerçekleştirelim. Bunun için öncelikle analiz düğmesine tıklıyorum. Analiz düğmesine tıkladığımda programı istediğim gibi hem data verisel açıdan tutabilirim hem de dosyalama olarak tutabilirim. Bu şu anlama geliyor. Ayarlar düğmesine basarsam burada dosyalama, dosyaları veri tabanına kaydet. Bütün hasta kayıtlarımı Access veri tabanında, yani MDB uzantılı Access veri tabanımda bu dosya içerisinde hasta kayıtlarımı ve analizlerimi tutabiliyorum. Arzu edersem de veri tabanı olarak tutmam. Bunların her birini bir klasör sistemi üzerinden program tutabilir ve bütün analizleri <clears throat> o hastanın klasörüne işler. Bunu iptal ediyorum. Şimdi veriler düğmesine basıyorum. Verileri veri tabanı olarak tuttuğum için bu kısım geliyor. Yeni diyorum. Hastanın adını soyadını yazıyorum. Örnek Kemal GÜLOL hastası olsun. Kaydet dediğimde doğum tarihini girmek zorundayız. Program hemen bizi zaten bu konuda uyarıyor. Hasta doğum tarihi eksik diyor. Hemen doğum tarihini girelim. Örnek 01.03.1976 olsun. Cinsiyetini belirleyelim. Kaydet diyelim. Kaydet dediğimizde gerekli olan bilgileri girmek zorunda değiliz. Burada hasta adını ve soyadını girmek önemli. Aynı zamanda doğum tarihine girmemizde fayda var. Tabi cinsiyet ve gerekli diğer numaraları da girerseniz bu sizin için faydalı olacaktır. Şimdi radyografik imajı nasıl ekliyoruz? Buradan ekle düğmesine basıyorum. Örneğin Ax.Ceph içerisindeki bu JPEG dosyası veya da DICOM dosyası olsun. Tıklıyorum bu görüntüyü ve aç diyorum. Çift tıklayarak da işleyebilirim. Şimdi bu görüntü üzerinden analiz olarak çalışmak istiyorsam görüntüyü seçiyorum. Seçtiğim zaman istersen bu görüntüyü silebilirim. E-mail olarak gönderebilirim. Analiz olarak çalışacaksam da analiz düğmesine basıyorum. Analiz düğmesine basmadan önce düzenle seçeneğinde tıklayabilirim. Düzenle seçeneği de Photoshop dosyası olarak arzu edersem bu görüntüyü açıp üzerinde diğer kontrast veya herhangi bir işlemleri yapabilirim. Veya resmi ters çevirebilirim gibi diğer işlemleri yapabilirim. Şimdi ben buradan düzenle seçeneğinden Photoshop tarafını kapatacağım. Evet, iptal diyelim.
Kısmı kapatalım. Analiz kısmını tıklıyorum. Analizi tıkladığımda hastanın ismi soy ismi geldi. Doğum tarihi geldi. Bu kısmı aşağı çekersem bu imajın hangi tarihte alındığını girebilirim arzu edersem. Şimdi bu görüntü üzerinde hangi sefalometrik analizi yapacaksam onu seçiyorum. Bunu tür ekleden seçiyorum. Tür ekleye tıkladığımda neyi seçiyordum? Benim analizim. Şimdi benim analizimi seçtiğimde 3 çeşit hasta türü girmiştik. Çocuk, kadın, erkek. Erkeği seçiyorum. Evet. Erkeği seçtiğim zaman otomatikman program analizlerimi ekledi. Lakin analizlerimi burada grubu yeniden konumlandır diye bir seçeneğimiz var. Bakın. Otomatikman şu şekilde küçültebilirim analizi. Veya şöyle taşıyabilirim. Yeniden konumlandır. Şöyle getirelim. S noktası şurası olsun. N noktası şurası. A, şurası olsun. Evet. Şimdi grubu tekrar <clears throat> yeniden düzenlediğimde noktaları taşıyabilirim. Yapmam gereken tek şey noktaları taşımak. N noktası olsun. İşte S noktası olsun. B noktası olsun. Burada şu şekilde mouse'un orta tuşunu kullanarak resmi büyütüp küçültebilirim. Mesela dişin pozisyonu burası olsun. A noktası da burası olsun. Evet. <clears throat> Ben noktaları yerleştirdikten sonra program, bu arada analiz konusunda da dikkat ederseniz şey yapmıştım. Bu S, N noktalarına koymuştum ama A ve B noktalarına elementin imajını eklememiştim. Bizi yönlendiriyor. Yani S noktası tıkladığımda S noktasının nerede olacağını görebiliyoruz. Yine burada işlemlere girdikten sonra dikkat ederseniz yapmış olduğum tüm otomatikman program yapmış olduğu ölçümleri burada gösteriyor. Şimdi biz şeyden bahsetmiştik, rapordan bahsetmiştik. Hazırla dediğim zaman otomatikman programda ben gruplar oluşturabilirim.
Örnek genel grup diyelim mesela. Bunu aslında analizde oluşturabilirdim. Genel grubun içerisine bu değerleri atalım. Mesela bir grup daha oluşturalım. İşte B grubu diyelim. B grubu. Yani analiz sonuçlarını istediğim şekilde atabilirim. İşte bu da B grubu olsun. B grubu da sadece SMB farkı olsun. Ön izle düğmesine bastığım zaman otomatikman programın şeyleri bana çıkıyor, değerleri çıkıyor. Normal değer, bundan da bahsetmiştik. Şimdi erkek için burada girdiğim değerlerin ne olması gerektiğini program otomatikman buraya koydu. Bunları yazıcıdan çıktı olarak alabilirim. Tabi raporları alırken lisanslı kullanıcı kimse bütün raporlarda lisans bilgisi o çıkmaktadır. Raporun alınma tarihi ve saati de burada gözükmektedir. Bunları dediğim gibi istediğim şekilde gruplayabiliyorum. Yine tamam dedim. Arzu edersem de bunları ben Excel çıktısı olarak alabilirim. Excel olarak yazdır diyorum. <clears throat> Hastanın doğum tarihi ve hasta bilgileri buradan gözüküyor. Yine ölçümlemeler ve değerleri de Excel dosyası olarak buradan alıyorum. Yine normal değerler, belirlemiş olduğum 3 grup vardı. Çocuk, işte bu analiz için çocuk, kadın ve erkek. <clears throat> Erkek seçtiğim için erkeğe ait olan normal değerleri buradan program veriyor. Yine arzu edersem <clears throat> yapmış olduğum analiz üzerinden diğer ölçümlemeleri de yapabilirim. Ben buradan birkaç tane basit ölçüm metotları göstereceğim. Nokta A ve nokta B diyelim. İki nokta arasında bir düzlem belirlemek istediğim zaman yine bu şekilde seçiyorum. Hemen şuradan kontrol tuşundan basılı tutarak mouse'u bu noktayı tutarak istediğim noktayı ayarlayabilirim pozisyonu. Şimdi bu noktaya, bu düzleme ait olan bir paralel bir düzlem yapmak istiyorsam düzlemi seçiyorum. Paralel düzlemi tıklıyorum. Hangi düzleme paralel olacak? Bu düzleme. Hemen otomatikman paralel diyorum ve paralel düzlemi oluşturuyorum. Yine bir düzlem daha oluşturalım. Mesela bu düzlemle bu düzlem arasında. Yalnız bu düzlemdeki noktayı, yani şu iki düzlemi birleştirmek istiyorum. Bunu da cross point dediğimiz çapraz kesit üzerindeki noktaya tıklıyorum. Bununla bunun arasında bakın hemen otomatikman program burada bir nokta birleştirdi. Ne yapabilirim? İşte buradan bir açı ölçmek istiyorum. Açı diyorum. Mesela bu düzlemle bu düzlem arasında bir açı ölçmek istiyorum. Yine kontrol tuşuyla istediğim gibi istediğim yerlerin açısını değiştirebilirim. Yine <clears throat> ne yapalım? İşte Şöyle bir mesafe ölçelim. Mesafe ölçümü diyelim. Mesela bu düzlemle bu düzlem arasında. Şimdi bu düzlemler paralel olduğu için ne yaparsam yapayım otomatikman şey yapıyor. Yine bir çapraz kesit yapalım. Yine burasıyla burası arasında. Bakın. Otomatikman şuradaki açıyı ölçmek isteyeyim. Evet. Bu şekilde her türlü ölçümlememi program üzerinden çok rahatlıkla yapabilirim ve buradan sonuçları da çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Zoom penceresi odaklanacağım noktanın bana noktaları yerleştirirken nereye yerleştirmem gerektiğini çok daha net olarak görmemi sağlayabiliyor. Bunları istediğim oranda büyütebilirim derece olarak. Ne kadar büyük istiyorsam sana o kadar hassas görüyorum. 5x ne kadar büyük, çok daha büyüttüğümü gösteriyor. Hesaplanan değerleri bahsetmiştim. Şimdi burada önemli olan bir şey var. Mesafeler. Bu mesafeleri hala şu an piksel olarak veriyor. Programda <clears throat> analizde kalibrasyon dediğimiz bir özellik var. Kalibrasyona bastığımızda bakın burada kalibrasyon noktası çıkıyor. İki nokta. Şimdi ben kalibrasyon noktamı diyorum ki bu noktayla bu nokta arası örnek 20 milimetre diyorum. Tamam dediğim zaman artık program bana buradaki piksel değerini milimetre olarak veriyor. Ve ben bunu değiştirdiğimde noktayı, i noktasını otomatikman yapmış olduğu ölçümde program üzerinden değişti. Yine düzlemler arasındaki mesafeyi ölçebilirim. İşte hemen diyorum ki S noktasıyla mavi seçiyorum. N noktası arasındaki mesafe neymiş? Bunu da bu şekilde pozisyonlarını istediğim gibi değiştirebilirim. Yine istersem bu mevcut olan analizi taşıdım ama önceden tanımlanmış noktalardan ekleyerek de diğer genel analizlerimi de yapabilirim. Mesela ne yapalım? Konjat, kotanjant veya tanjantı ekledim. Şuraya çift tıklıyorum. Gonyal kotanjant bölgesine ekle dediğimde otomatikman program bu değeri de eklemiş oluyor. Bakın M noktasının hemen nerede olacağını program gösterdi. Hemen şeye bakıyorum. Tanjant, kotanjant buradaymış. Evet. Bu da AR noktası. O da şuralarda bir yerdeymiş.
Otomatikman evet, burada değerlerimi de açıyı görebiliyorum. Arzu edersem bu açıyı değiştirmek istiyorsam hemen açımız da değişti. <clears throat> Kalibrasyon değerlerimizi yaptık. Ayarlar düğmesinden renkleri istediğimiz gibi değiştirebiliriz. İstediğimiz şekilde rapor renklerini gruplayabiliriz. Tamam diyorum. Bu sonuçları elektronik posta olarak gönderebiliriz. Bunun için tek yapmamız gereken e-posta düğmesine basmak. Gerekli olan e-posta tanımları yapıldıysa program bize otomatikman bu analiz, sefalometrik analiz kime gönderilecek, kimin analizi gibi şeyleri yazıyor. Mesaj bilgilerini yazdığımızda da gönder düğmesine bastığımızda otomatikman sefalometrik analiz ölçüm dosyası karşı kullanıcıya gidiyor. Düzenleme yine bu önemli. Buna basalım. Şimdi burada neler yapabiliyoruz? Şunlar. Eğer görüntü üzerinde oynama yapmak istiyorsak, yani negatifini almak istiyorsak, yumuşatma yapabiliriz, keskinleştirme yapabiliriz. ROI noktası ekleyebiliriz ki bu önemli bir şey. Görüntüyü netleştirmek için. Mesela ROI 1 ekledik. Bunları istediğimiz gibi parlaklığını veya kontrastını ayarlayabiliriz. Görüntü üzerine açıklamalar ekleyebiliriz. Buradan da filtreleme yapabiliriz veya döndürebiliriz görüntüleri istediğimiz gibi. İşte sola döndür, sağa döndür. Sonuçları görebiliriz. Şimdi sığdır diyelim. ROI noktaları için geçerli olan bir şey. Bunları da yine detaylı olarak anlatacağım. Tamam diyelim. Kaydet dersem şey yapabilirim. %100 kaydet diyebilirim ya da iptal et diyebilirim. İptal et diyerek çıkıyorum. Analizle işim bittikten sonra tek yapmam gereken şey kaydet düğmesine basmak. Kaydete bastığım zaman da bu yapmış hastaya işlemiş olduğum bütün ölçüm sonuçları bu dosya üzerinden işleniyor. Yine bağlantılardan bahsetmiştik. Bağlantıları eşleştirmiştik. Buradan da istediğim gibi bağlantıları ayarlayabilirim. Bilgi kutucuğunu buradan yine gösterebiliyorum. Bilgi kutucuğunu çift tıkladığım zaman neleri görmek istiyorum? Mesela bunları görmek istiyorum. Şöyle göster. Bunlar yine analiz üzerinde görünmekte. Yine bunları çıktı olarak varsayılan rapor olarak mesela almak istiyorsam yine buradan alabiliyorum. <clears throat> Vignette şemasını ekleyebiliyorum. Bu da önemli.
Bu da yine önemli hesaplamalardan bir tanesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tek bir şey daha eklemek istiyorum. Süet ekleme. O da şu şekilde süetlerinizi istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. <clears throat> Doku süetlerini yine buradan ekleyebiliyorsunuz. Mesela süeti hizaladan da bahsetmiştim. Noktalar. Mesela bu süeti hizalamak için 1, 2, 3, 4 ve 5 tane nokta gerekiyor. Noktaları koyup P, A, P, B, B 5 noktayı programdan işaretleyip tamam dediğinizde süet hizalanmış olacaktır o noktalara göre. Noktalar arasında istediğiniz tüm ölçümlemeleri, açı, mesafe veya tolerans hesaplarınızı çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ax.Ceph analiz programıyla iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkürler.